Hepinize yeniden merhabalar. Kulaklarıma İnanamıyorum'un yirmi altıncı bölümünü dinliyorsunuz. Ben Berna. Bugün çok iyi hazırlandığım bir bölümle karşınızdayım. İlginizi çekeceğine, böyle farkındalık oluşturacağına çok emin olduğum bir konu. Birazcık teknik bir konu ama asla sıkıcı bir şekilde anlatmayacağıma söz veriyorum. Hazırsanız yeni bölümümüz başlıyor. Şimdi başlığı okuyunca bu dopamin meselesi nedir, nereden çıktı e, diye soracaksınızdır. Önce onu bir paylaşayım. Benim son bir iki senedir eskiye oranla e, kitap okumakta çok zorlanmaya başladığımı fark etmemle başladı her şey. E, böyle çok tatlı, kolay bir romanı bile on sayfadan fazla okuyamaz oldum. Çok tıkanıyorum, dikkatim dağılıyor, e, elime devamlı telefonu alıyorum. Ve hani okumak istediğim çok fazla kitap var sırada. Yüksek olduğum bir konu, hevesli olduğum bir konu aslında ama buna rağmen yapamayınca niye bu kadar zorlanıyorum dedim ve açıkçası bunu araştırma isteğim böyle başladı. Aynı şekilde mesela ders çalışmak da çok zorlaştı. Ders demeyeyim ama hani bir şey öğrenmek, bir metni okumak, işimle ilgili bir mevzuat araştırması yapmak, böyle metinsel bir içeriğe odaklanmak çok güçleşti benim için. Hatta arkadaşımla da e, yeni bir aynı bu konuyla ilgili bir sohbet yaptık ve dedik ki hani iyi ki zamanında okuyup mezun olmuşuz. <laughs> Yoksa şu anki kafayla ne hukuk kazanırdık, ne tıp kazanırdık, ne de bir üniversiteyi bitirebilirdik dedik. Sanıyorum bu çoğunluğun genel problemi olmaya başladı. Artık hepimiz odaklanma gerektiren işlerde, böyle dikkat gerektiren, emek gerektiren işlerde bocalamaya başladık. Yani tabii ki ders çalışmak hiçbir zaman çok eğlenceli bir aktivite değildi. Bundan on sene önce de, yirmi sene önce de değildi ama bizim için gerekli ve önemli olan, ne bileyim sabır, tahammül gerektiren o işlere, o görevlere katlanmak bu kadar da zor değildi diye anımsıyorum. Çünkü bence sebebi şu, eskiden dopamin bağımlılığımız bu denli yüksek değildi. Dopamin bağımlılığı ne demek Berna <laughs> derseniz de, dopamin ne demekten bir alalım en baştan. Dopamin beynin ödül sisteminde rol oynayan, hafıza, motivasyon, dikkat gibi hani hareketlerimizi kontrol etmekle ilgilenen beyin nöronları tarafından salınan bir nörotransmitter. Nörotransmitter kelimesini önceden çalıştım tabii ki de, o birden çıkabilecek bir kelime değildi çünkü. Ee, bu nörotransmitterimiz, bizim dopaminimiz, vücudumuzda doğru oranda salgılandığı zaman efsane, hiçbir sıkıntı yok. Bizim odaklanmamızı sağlıyor, keyif ve zevk almamızı sağlıyor. Bizim motivasyon aslında taneciğimiz gibi bir şey. Ama bölümün başına da dedim ya, kitap okuyayım hadi dediğim zaman böyle iki üç tane dopamin taneciği bile kalmıyor ortamda. Hiç yok dopamin. Böyle kitabı zorla elime alıyorum. onuncu sayfanın sonunda kitap kapanıyor. Çünkü bu kadar dopamin yetmiyor işe devam edebilmem için.
Beynim diyor ki hani bitir diyor, yani bitir hoca yeter diyor. Al telefonu bir Twitter'a bakalım hani falan diyor, elimi telefonu uzattırıyor. Neden? Çünkü telefonda vakit geçirmenin getirdiği dopamin çok fazla. Beyin bu aktiviteyi sürdürmeye meylediyor. Yani orada onun işini kolaylaştıran dopaminden çok var çünkü. Yani şöyle örnek vereyim. Anneniz size ekmek al dediğinde aşağıdaki fırına gitmeye dahi haliniz olmaz ama manita ev boş dediğinde Beylikdüzü'ne bile gidersiniz ya, işte sizi Beylikdüzü'ne bile götürten şeyin adı dopamin. Gerçi bunun başka bir adı da <laughs> olabilir ama <laughs> siz dopamin meselesini anladınız diye düşünüyorum. Peki dopamin bağımlılığı ne demek? Şimdi dopamini anlattım, kulağa güzel bir şey gibi geliyor ama eğer sizin normalden fazla dopamin salgılarsa vücudunuz, beynin dengesi bozuluyor. Ee, siz dopamin yüksek aktivitelerle haşır neşir oldukça beyin yüksek dopamin uyarıcılarına maruz kaldığı için orta seviyeye geri dönebilmek için, yani o standarda geri dönebilmek için, dengeye gelebilmek için diyor ki ben artık dopamin üretmeyeyim o zaman diyor. Yani kısa süreli keyifler için sürekli dışarıdan yüksek dopamin uyarıcıları geldikçe beyni dopamin üretme konusunda tembelleştiriyoruz ve kendi dopamin üretme kapasitemizi köreltiyoruz. Sonuç, dopamin konusunda dışa bağımlı hale geliyoruz. Yani tıpkı T C ekonomisi gibi diyebilirim. <laughs> Gerçekten siyasi şaka yapmadan duramamam rezaleti. Dopamin konusunu bile bu perspektiften baktığıma gerçekten inanamıyorum. Neyse dur, ne diyordum? Dopamin konusunda dışa bağımlılık. Dopamin kötü bir şey değil, çok güzel bir şey hatta. Motivasyon veriyor, keyif veriyor ama iyi bir şey diye de kendimizi dopaminin kollarına bırakmamamız gerekiyor. Yani bir dopaminimiz var, ona da laf etme dediğinizi duyar gibiyim ama sırf o anlık iyi hissettiriyor diye kendinizi dopaminin kollarına bırakırsanız uzun vadede herhangi bir şeyden keyif alabilme becerimizi mahvetmemizle sonuçlanıyor aslında senaryo. Hani hepimizin yavaş yavaş dopamin düşük aktiviteleri yaparken sıkılmaya başlamamız bu yüzden en başta anlattığım. Görevimizi, mecburiyetimizi icra ederken işte ne bileyim sürekli saate bakmamız, birçok şeyin eski tadını vermemeye başlaması, zorlanmamız. Bunlar dopamin değeri yüksek aktivitelere son zamanlarda çok maruz kalmış olmamızın yan etkisi aslında. Diğer şeylere odaklanamamamız. Ve burada da ben en büyük rol oynayan şeyin akıllı telefon kullanımı olduğunu düşünüyorum. Yani akıllı telefon demeyeyim ama illa işte internete, sosyal medyaya, Netflix'e, YouTube'a bu tarz içeriklere ulaştığınız cihaz her neyse bunlara tabii ki yani son beş altı senedir inanılmaz maruzuz. Artık bağımlılık noktasındayız. Zaten bu da bunun birebir neden sonuç ilişkisi.
Çünkü dopamin düzeyi o kadar yüksek içerikler var ki ortada. Kayıtsız kalamıyoruz. Elimiz hep onlara gidiyor. Beyin hep dopamine meylediyor yani devamlı. Ne yapıyorsun? WhatsApp bildirimine bakıyorsun. Telefonunda bir tane bildirim geldi. O telefon ele alınıyor. Çünkü yeni bir mesaj, yeni bir bilgi, yeni içerik. Beyin basıyor dopamini. İlgi çekici çünkü. Maç skorlarına bakıyorsun. Yeni bir haber almak istiyorsun. Yeni bilgi isteğin. Yine dopamin geliyor. Para piyasalarına bakıyorsun, işte dolar şuydu buydu. Haberdar olma isteğine hizmet veriyor. İlgini çekiyor. Dopamini yüksek. Instagram storyleri. Yüzlerce farklı görsel, farklı video, biri nerede ne yapmış. İlgi çekici bir sürü paylaşıma tanık olma isteği. Dopamin şoku. Yani aslında hepsi yalnızca telefonu elimize alarak çok kolaylıkla deneyimlediğimiz ilgi çekici içerikler, değil mi? Ve hatta biliyorsunuz sosyal medyanın şöyle bir algoritması var. Tamamen bizim dopamin döngümüzü bozmak üzerine kurulmuş. Ee, sen neyden keyif alıyorsan, neyi beğendiysen, kaydettiysen, paylaştıysan devamlı olarak onu çıkardığı için kelimenin tam anlamıyla dopamin deryası sosyal medya. Hani şöyle söyleyeyim, siz bir sınava çalıştığınızda, iyi bir puan aldığınızda sonucunda çok mutlu olursunuz. O hissettiğiniz dopamin de yine çok yüksek bir dopamindir ama şimdi az önce anlattığım dopamin çok kolay erişilebilen bir dopamin. Sen sınava çalışıp da o dopamini elde etmeyi artık uğraşmıyorsun. Beyin zor olan yolu seçmiyor artık. Ama aslında biz de çok iyi biliyoruz ki bize fayda sağlayacak şeyler, uzun vadede fayda sağlayacak şeyler aslında yalnızca pozitifiyle gelen şeyler değildir. Hayatta bu çok çalışan bir e, mantık. Bir şey sana yalnızca keyif veriyorsa yüzde doksan uzun vadede bir şeyler götürüyordur. Karşılıksız bir haz, karşılıksız bir keyif olmaz çünkü. Emek verdiğimiz, bizi zorlayan, bizi yer yer sıkan, isteksizce devam ettiğimiz bir sürecin sonundaki başarı, o sürecin sonunda elde ettiğimiz şey bizim için daha tatmin edici aslında. Hani nasıl anlatsam, cefasını çektiğin bir şeyin sefasını yaşamak aslında bize bence daha kalıcı bir tatmin yaratıyor. O yüzden dopaminin tehlikesi bu. Bizi kalıcı tatmin hissinden uzaklaştırıyor. Bizi anlık hazlarla, anlık tatminlere e, döndürüyor, meylediyor diyeyim. Çünkü dopamin koşullanmasına maruz kaldıkça ne oluyor? Sadece kısa süreli, kısa odaklı ödüllere odaklanıyorsun. Emek vermemiz gereken işler için gereken dopamini salgılayacak mekanizmayı bozduğumuz için de aynı şekilde bir kısır döngü bu da. Yapmamız gereken görevleri yapmamızı sağlayacak dikkati bulamıyoruz, motivasyonu bulamıyoruz günün sonunda. Hani şey gibi düşünün.
Ee, sürekli pornografik bir içeriğe maruz kalan insan çıplak bir vücut gördüğünde artık uyarılmaz bir tesiri olmaz onun için, değil mi? Daha farklı bir fantezi ihtiyaç duyar bu tarz insanlar. Aynı heyecanı sağlayabilmek için, o dopamine ulaşabilmek için artık bambaşka şeylere ihtiyaç duymaya başlar. Ya da alkol de buna benzer bir durum. Ee, her gün bir şişe viski içtiğinizi düşünün. Siz ertesi gün bir bardak viski içtiğinizde size hiçbir etkisi olmaz. Sizin artık haz alabilme ya da artık aldığınız keyif her ne ise onu alabilmek için artık yüksek dozlara ihtiyacınız olmaya başlar. Aşina olduğun şeyin aslında seni yeterince heyecanlandırmaması durumu, aynı mantık. Standart dopamin düzeyindeki aktiviteler bizi <laughs> sarmıyor yani. Onları tercih etmez hale geliyoruz bu yüzden. Peki soru şu, yani eminim hepiniz artık bu soruya geliyorsunuzdur. Bu dopamin batağından nasıl kurtulacağız? Ee, en popüler yöntem dopamin detoksu, dopamin orucu diye de geçiyor. Ee, içinde şunları barındırıyor bu detoks, oruç. Aslında içinde hiçbir şey barındırmıyor <laughs> diyerek başlayabilirdim. Ee, sosyal medya detoksunu barındırıyor. Hani sosyal medya detoksu ile ilgili bir bölüm vardı, hatırlarsınız. Hiçbir şekilde sosyal medya uygulamalarında vakit geçirmemeyi öngören bir e, detoks. Bunun dışında e, fast food ve yemesi çok keyifli abur cuburları, tatlıları yemiyorsunuz. Keyif verici beslenme sona eriyor. Bunu da istemiyor sizden. Bunun yanında tabii ki keyif verici maddeleri, alkolü, sigarayı kesinlikle kullanmamanız gerekiyor. Ee, dizi, film izlememeniz gerekiyor. Ee, ya da işte YouTube'dan bir şeyler izlememeniz gerekiyor. Aynı şekilde keyif verici müzikler dinlememeniz gerekiyor. Yalnızca sanırım böyle e, hani soundtrack gibi şeyler olur ya, böyle klasik müzik bile değil. Hani çok arka plan müziği, adını hatırlayamadım. <laughs> O tarz müzikleri belki öneriyor. Ee, işte arkadaşlarınızla böyle kalabalık partiler, hani etkinlikler olur ya, bunlardan uzak durmanızı istiyor. Böyle yüksek sosyal keyifleri de istemiyor bu detoks. Ee, buna ek olarak işte cinsel ilişki ya da işte mastürbasyon, bunları hiçbir şekilde istemiyor. Zaten bunun bir üstü biliyorsunuz Sevr Anlaşması. <laughs> Hani hiçbir şekilde hiçbir şeyi, e, keyif verici hiçbir duruma izin vermeyen bir detoks şekli. Dopamin detoks adı üstünde, yani keyif verici, motivasyon verici aktivitelerden uzak durmayı öğütlüyor. Neden böyle bir şey yapıyor? Yani bu bir tabii ki işkence metodu değil. Bunlardan uzak kaldığında dış etkenli dopamin gelmesin vücuda diyor. Dopamini üretmeyi benim beynim kendisi artık başlasın diye yapılan bir oruç aslında yani. Ama tabii yani mantıklı evet, ama iki bin yirmi üç yılında uygulanabilir ve sürdürülebilir bir şey mi? Bence hayır.
Benim önerim ne olur? Hani ben ne yapılmasını şimdi bu kadar araştırdım ettim. Bana göre mantık olan durum ne diye soracak olursanız şunu kabul edelim diyorum ben. Yapması keyifsiz gelen ama yapmamız gereken işler var. Yani kendi potansiyelimizi ortaya koymamız için, hayal ettiğimiz noktaya ulaşabilmemiz için gereken böyle gerçek işler vardır ya, hani bize uzun vadede fayda sağlayacak işler. Bunların dopamini az. Bunların dopaminin az olduğunu kabul edeceğiz arkadaşlar. Ders çalışmak sıkıcı bir şey. İşe gitmek, işte yaptığımız aktiviteler sıkıcı şeyler. Bunların dopamini az. Yani bu sana sıkıcı gelmiyor. Yani kimyasal olarak böyle. Bu işin kimyası böyle. Konunun inşallah kimya ile bir alakası vardır. Bilmiyorum niye kimya kelimesini kullandım. Hani böyle motivasyonumuz az olmasına rağmen bazı işleri yaparız ya, işte onu yapmamız gerekiyor. Zaten hatta böyle yapmamız gerekiyor ki motive olabilme becerimiz gelişsin. Beynimizin kendi kendine dopamin üretme becerisi gelişsin. Biraz ders çalışıp işte kendinizi TikTok izleyerek ödüllendirirseniz derse tekrar dönemezsiniz. Yani bunu yapmayın. Kend-, işkenceye çevirirsiniz kendiniz için durumu. Beyin tabii ki sıkıcı olanı istemeyecek. Bunu yapmıyoruz arkadaşlar. Yani biraz ders çalışıp biraz dizi izleyeyim. Bu, bunu yaptığınızda ders çalışmak size işkence gibi gelmeye devam edecek. Birazcık yüksek dopaminli aktivitelere karşı irade gösteriyoruz. Bunu kendimizi zorlayabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bu şekilde kendimizi zorlamadıkça, zihnimizi terbiye etmeye çalışmadıkça e, ne bileyim Reels video izlerken ölü bulunacağız yani. Çünkü sonu gelmeyen anlamsız bir dopamin silsilesinin içerisinde savruluyoruz gibi geliyor bana. O yüzden bir çözüm bulmaya çalışıyorum. Başka aklıma gelen bir öneri de şu. Pasif aktivitelere değil de böyle çabalayacağınız, sizi yoracak, belki sizi zorlayacak aktivitelere yönelmeyi tercih edin. Hani hiç motivasyonunuz olmamasına rağmen yaptığımız bazı şeyler vardır ya, zorlana zorlana da olsa kitabı okuyun mesela. Hani işte birkaç yabancı dilde kelime öğrenmeye çalışın, bir şekilde kendinizi zorlayacak, hani yeni kazanımlara ağırlık vermeye çalışın. Bunlar mental olanlar. İşte bedensel olarak yürüyüş yapın, spor yapın, yüzün, e, yoga yapın. Mesela yoga bu konuda bence iyi bir araç. Çünkü dakikalarca aynı pozda kalıyorsun. Ee, sabretmek durumunda kalıyorsun. Tahammül etmek durumunda kalıyorsun. Böyle hani bir yeni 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 bir şey yok. Orada hep kalıyorsun ya. Bence o anlamda tahammül kaslarını güçlendiren bir şey. Dopamine eksik bir aktivite mesela. O yüzden bence iyi bir fikir oldu şu an. Ben de yükseldim bu fikre. Bedensel olarak hani yorgunum ya, yok ben buna hiçbirini yapamam diyorsanız da uyuyun. Gerçekten elinize telefon alıp yatmış olmak sizi dinlendirmiyor. Dopamin yüksek aktivite bir insanı dinlendirmez. Ben şunu fark ettim. Bence siz de mutlaka yaşamışsınızdır. Çok uykum var, yatağa gidiyorum.
Yatak, yani diyelim ki saat on iki. Çok uykum geldi, yatağa girdim. Elime telefonu alıyorum ve bir buçuk oluyor saat. Yani aslında uykunuz geldiğinde sizi dinlendiren bir aktivite olmuş olsa uyursunuz. Ama işte dinlendiren bir aktivite olmadığını buradan anlayın. Sizi yüksek dopaminle daha çok yoruyor aslında. Dinlendirmenin tam tersi bir aktivite yaptığımız. O yüzden yorgunsanız uyuyun. Lütfen elinize telefon alıp ya da bir dizi film izlemekle bu dinlenmeyi sağlayabileceğiniz yanılgısına düşmeyin. Ha, ille de ses olsun diyorsanız bakın şöyle bir fikrim var. Ee, yapabileceğiniz en güzel aktivite podcast dinlemek. Vallahi reklam yapmıyorum asla. Tamamen objektif olduğuma, bilgilerimin güvenilirliğine <laughs> emin olabilirsiniz. Çünkü podcast bir tık daha sıkıcı mesela. Dopamin düzeyi YouTube'a göre kıyasladığınızda, yani görsel bir içerik olmadığı için, video içeriği olmadığı için bir tık daha dopamini düşük. Bu noktada anlattıklarıma paralel olarak dopamin orucunun içerisinde yer alabilecek de bir aktivite. Gerçekten on üzerinden onluk bir aktivite olur. Podcast dinlemek, bence bu konuya biraz ağırlık verebiliriz. Ya şaka bir yana gerçekten podcastler içerik olarak da hani kısa ve basit de değil ya. Bu noktada tüketim içeriğini, kolay tüketim içeriği olmadığı için yeni bir şey öğrenmek, kendini entelektüel anlamda geliştirmek noktasında da anlamlı bir yol zaten. Hep şöyle bir etkisi de var bu arada. Bir şey izlemediğiniz için, evet bak bu da çok güzel bir nokta. Bir şey izlemediğiniz için, yalnızca dinlediğiniz için soyut düşünme becerinizi de besliyor. Yani ben konuşurken şu an siz yüksek ihtimal düşünüyorsunuz. Kafanızda bunu canlandırıyorsunuz, benim anlattığım şeyleri. Hayal ediyorsunuz yani aslında. Bu iki bin yirmi üç yılı için çok güzel bir egzersiz. Çok az yapabildiğimiz bir egzersiz çünkü. Çünkü her şey önümüze görsel olarak konulduğu için zihin başka bir şey düşünemiyor. Sen ne koyarsan onu aslında hayal ediyor. O yüzden bizim böyle e, kitap okumak da bu anlamda bizi besler ya, soyut düşünceyi. Podcast de e, yine soyut düşünebilme becerisini geliştiren bir şey. Neyse, daha fazla podcast övmeyeyim, inanmayacaksınız bilgilerimin objektifliğine. Ama biliyorum tabii ki ne olursa olsun siz bu podcast'te bu bölümü, dopaminle ilgili bölümü dinledikten sonra da e, dopamin hatırına ekran kaydırmaktan ya da story izlemekten vazgeçmeyeceksiniz. Biliyorum yani hani çok kökten bir değişim yaratacak bir e, içerik olmayacak ne olursa olsun anlattıklarım, ama ben en azından bu konuyla ilgili bir farkındalığınızın olmuş olmasının, e, yaptığınız şeyin size getireceği zararın şiddetinin diyeyim, bilincinde olmuş olmanızın da yine günün sonunda pozitif etki getireceğine inanıyorum. Bu dopamin illetinden kurtulacağız arkadaşlar. Başka yolu yok yani. Böyle lütfen siz de kendinizde işe yarayan başka taktikler bulursanız benimle lütfen paylaşın. Ben de Kulaklarıma İnanamıyorum'un Instagram sayfasına paylaşırım. Hani bağımlılar olarak <laughs> grup terapisi çemberimizde yer veririz bu örneklere. Çok güzel olur bence. Bekliyorum mesajlarınızı. Neyse, yüksek dopaminden uzak durmanız umuduyla bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.